Selamünaleyküm değerli dostlar. Ben Gazi Özata, gazi fishing nokta com'dan herkese sevgiler, selamlar olsun. En son videomuzda İstanbul'da surf casting balık avı disiplininde neden sert kamışlara ihtiyaç duyuyoruz onu anlatmaya çalışmıştım. Şimdi bugün de İstanbul Boğazı'nda kullanılan spin kamışlar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Benzer noktalar elbette var ama işte boyu, atar aralığı, şudur budur. Bu tarz teknik detaylar değişiyor. Dönem dönemde kullanılan kamışlar da değişebiliyor. Bunlar hakkında bilgi vermeye çalışacağım. İçeriklerimi beğeniyorsanız kanalıma davetlisiniz. Bildirimleri açarsanız, yorum yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Gelin şimdi arkadaşlar İstanbul Boğazı'nda ya da İstanbul'a bağlı, yani böyle Karadeniz kıyılarında özellikle mesela oraları da dahil edelim arkadaşlar. Bu gibi bölgelerde ne tarz spin kamışlar kullanılıyor, boyu, atarı ne olmalı, hangi tarz maket balıklar atılıyor, bunlar hakkında bilgi vermeye çalışalım. Değerli dostlarım, spin ile ilgili ilk videomda hatırlayanlar olacaktır muhakkak. İstanbul Boğazı'nda spin avcılığı yapmak istiyorsanız kamışınızın boyu minimum iki yetmiş boyunda olması gerekiyor. iki seksen, iki doksan hatta üç metreye kadar kamışlar olabilir. Ama en ideal arkadaşlar iki yetmiş, iki yetmiş beş olandır. Zaten satışta olan kamışların birçoğu da bu boylardadır. Daha aşağısında iki elli, iki kırk gibi olan kamışlar su içerisinde daha alçaktan, yani kumsal gibi yerlerden avlanmak için idealdir. Siz boğazda yüksekten atış yapıp yüksekten saracağınız için ve yüksekten balığı çıkartacağınız için minimum iki yetmiş boyunda bir kamışa ihtiyaç duyacaksınız. Boğaz yüksek, yüksek olduğu için arkadaşlar balığın, açıktan aldığınız balığın özellikle su üstü yapma ihtimali bir hayli fazla. Bulunduğunuz noktadan arkadaşlar kamışı mümkün mertebe öne eğilip, hatta bazen siz de eğilerek arkadaşlar kamışı su seviyesine indirip oradan sarmanız, balığı su üstüne çıkartmadan getirmeniz gerekiyor. Yoksa çok fazla balık kaçırırsınız. Zaten e, tecrübe ettiyseniz e, bu tarz balık kaçırıyorsanız da, sürekli balık kaçıyorsa bu olayı yapmıyorsunuz. Yani bu aksiyonu almıyorsunuz. Suya iyice eğileceksiniz. Kamışınızı suya yatıracaksınız. Aynı kurşun arkası disiplininde olduğu gibi ve balığı mümkün mertebe kıyıda su üstü yaptırıp almanız gerekiyor. Bunun için iki yetmiş bir kamış boyu gerekiyor. Tabii kamış boyu ne kadar uzun olursa atarı da o kadar iyi olacaktır. Ee, esneme olacaktır ve ona göre iyi bir atış gerçekleştirilecektir. O yüzden de iki yetmiş bir kamış idealdir.
Atar aralığı olarak ise on otuz ve on kırk en çok tercih edilen aralıktır. İstanbul Boğazı'nda eğer lüfer avcılığı yapıyorsanız ilk başta lüfer akını olur. Büyük balıklar önden gelir. Lüfer akını oldukça çinekop da peşinden sarı kanat da yavaş yavaş arkadaşlar Marmara'ya girer ve daha sonra yolunu tutar. Ama ilk başta lüfer gelir ve lüfer balığı da kendine göre lokmalık, böyle çıtır diyebileceğimiz şeyler ister. Yani lüfere göre, büyük kofanaya göre arkadaşlar şöyle göstereyim. Mesela bu tarz on iki on üç santimlik maket balıklar, tabi markaya gerek yok. on iki on üç santim boylarındaki maket balıklar bu balıkları avlamak için idealdir. Ve bunların ağırlıkları da genelde on sekiz ve yirmi beş gram arasında değişir. Bunları atabilmek için de, uzak mesafelere atabilmek için de on otuz on kırk gibi kamışlara ihtiyaç duyuyorsunuz. İlk başta dediğim gibi balık iri olduğu için iri maket balığa reaksiyon gösteriyor. Ona saldırıyor ve bu tarz on üç santim, on iki santim boyunda maket balıklar, hatta on dört santim boyunda maket balıklar daha verimli av veriyor. on otuz on kırk bir kamışın en iyi atacağı aralık da işte yirmi yirmi beş gram arası olduğu için arkadaşlar bu yüzden atar aralığının bu şekilde olması gerekiyor. Ve şöyle söyleyeyim, balık Karadeniz'den gelmeye başladığı için Ormanlı, Karaburun, Sarıyer, Kilyos bu taraflar, yani Karadeniz kıyıları arkadaşlar ve havanın patlak olduğu zamanlarda rüzgarın yüzünüze yüzünüze kuzeyden estiği dönemlerde mesela av yapmak istiyorsanız yine yirmi yirmi beş gram üzeri maket balıklar ve şöyle yirmi sekiz otuz gram, otuz iki gram, hatta burada kırk gramları da var arkadaşlar. Bu şekilde ağır gramajlı kaşıklar ya da maket balıklar kullanmanız gerekiyor. İşte o gibi dönemlerde de yine böyle on otuz, on kırk veya on beş kırk beş gibi atar aralığı yüksek kamışlar tercih edebilirsiniz. Yani genellikle bu sebeple tercih ediliyor. Yani ben Boğaz'da on otuz on kırk kamış kullanacağım. Niçin kullanacağım? İşte bu sebeplerden kullanacağım. Tabii zaman ilerledikçe işte şu an içinde bulunduğumuz dönemde yavaş yavaş balığın incelmesi gerekiyor. Artık sarı kanat ve çinekop boylarına gelmesi gerekiyor. Bu dönem, bu gibi dönemlerde biraz daha küçük. Mesela bu şekilde sekiz santim, on santim, dokuz santim gibi arkadaşlar çıtır diyebileceğimiz çerezlik, yani çinekop ve sarı kanatın saldırıp rahatlıkla yiyebileceği maket balıklara saldırıyor ve bu küçük maket balıkların da haliyle gramajları da daha düşük oluyor ve bunlar da on gram, on iki gram, on üç gram oluyor. Daha düşükleri de olabiliyor ama idealleri yine on, on bir, on iki gram ve on otuz, on kırk bir kamış alırsanız yine bu aralığa girdiği için arkadaşlar rahatlıkla av yapabilirsiniz ve belli mesafeye atabilirsiniz. Tabi burada on iki, otuz sekiz, on beş kırk, on beş kırk beş gibi kamışlar da var. Elbette bunlarla da atılabilir. Ama ağırlıklı olarak tercih edilen dediğim gibi on otuz, on kırk. Siz bunlara takılmayın, aldanmayın. Ben sadece bilgi olarak veriyorum. Siz en çok kullanacağınız maket balık aralığına göre tercihinizi yapabilirsiniz. Tercih edeceğiniz bir kamış fast aksiyona veya medium hard, yani orta sertliğin üzerinde kendini çabuk toplayan arkadaşlar bir kamış olması gerekiyor. Aynı surf casting avı disiplininde anlattığım gibi sert kamışlarla iyi mesafelere atış yapabilirsiniz. Kamışı önünüze eğdiğiniz zaman jerk aksiyonu verirken balığın aksiyonu bozulmaz, kolaylıkla şey yapabilirsiniz. Tasmayı hızlı vurabilirsiniz ve balığı sudan çıkartırken güvenli bir şekilde çıkartabilirsiniz. Kamış çok fazla esnemeyeceği için sudan balığı rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Yalnız şöyle bir hususa dikkat çekmek istiyorum. İstanbul Boğazı'nda avlanılan noktalar oldukça yüksek. Balığı oradan çıkartırken çok ama çok dikkatli olun. Bu kamışlar balıkları sudan kepçesiz çıkartmak için tasarlanmamıştır. Özellikle büyük balıklarda muhakkak kepçe kullanmanız gerekiyor. Aksi takdirde kamış balığı sudan çıkartırken balık, büyük balık bir kafa atarsa, çırpınırsa bu sırada kamışınıza zarar verebilir, kamışınızı kırabilir. Çünkü sürekli kamış esneyeceği için o anda bineceği yük bir hayli fazla olacağı ve dengesiz olacağı için kamışınız kırılabilir. Çok ama çok dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi ben sizlere ideal bir sert kamış, yani fast, kendini hızlı ta-, hızlı toplayan bir kamış nasıl olur veya yumuşak bir kamış nasıl olur onu göstereceğim. Yani tercih edeceğiniz kamışlardaki aksiyon nasıl olmalı? Bakın bu fast aksiyona sahip bir kamış. Kamışın kendini ne kadar çabuk topladığını görebilirsiniz. Bu kamış on beş kırk beş atarında bir kamış. iki yetmiş boyunda yine. Şimdi sizlere Olmaması gereken, yani eğer sıfırdan alışveriş yapacaksanız almamanız gereken, yani tercih etmemeniz gereken kamış göstereceğim. Yani şöyle ki bunların hepsi elbette bütçeyle alakalı bir olay ama bir para ödüyorsanız, yani şöyle söyleyeyim, yedi yüz sekiz yüz lira, bin lira gibi para ödüyorsanız şöyle bir kamış bakın almamanız gerekiyor. Bakın kamışın her yeri oynuyor. Yani bu kamış yüz yetmiş yüz seksen liralık bir kamış. Yani fiyatına göre bir kamış. Siz yüz yetmiş lira verip yine çok sert bir kamış ne yazık ki bulamazsınız. Bulsanız da onun aksiyonu, yani maddesi, yani kullanılan şey büyük ihtimalle karbon olmayacaktır. Dolgu bir kamış olacaktır. Ve bu da hassasiyet konusunda sizlere pek keyif vermeyecektir. Ee, her şey bütçeye bağlı ama dört yüz beş yüz T L üzeri bir meblağ ödüyorsanız kesinlikle bu tarz yumuşak kamışları tercih etmeyeceksiniz. Bu tarz yumuşak kamışlar genelde silikon kullanımına uygun kamışlardır. Yavaş yavaş aksiyon vermek için, silikona aksiyon vermek için bu tarz arkadaşlar kamışlar tercih edilir. Yani yumuşak. Yumuşak kamışlarla silikonlara güzel aksiyon verebilirsiniz. Ama maket balık yüzdürecekseniz kesinlikle orta sert ve üzeri fast aksiyona sahip, kendini çabuk toplayan bir kamışa ihtiyaç duyuyorsunuz. Tabii kamışlarda bir de şöyle bir olay var. Mantar sap, eva sap. Bunların yani eski kamışlarda bildiğiniz üzere yani eskiden mantar sap bayağı bir hakimdi. Şimdi yavaş yavaş, yavaş yavaş derken piyasanın geneline şey e, hakim oldu. Eva saplar hakim oldu. Daha hafif, yani mantardan çok daha hafif olduğu için tercih ediliyor. Siyah deseni kamışlara güzel bir renk katıyor. Temizlemesi daha kolay. Ama dileyen şeylerde mesela bazı firmalarda aynı kamışın hem eva sap olanı hem de mantar sap olanı tercih ediliyor. Bu tamamıyla sizin kişisel şeyinize kalmış arkadaşlar. Ama şu bir gerçek ki mantar saplar diğer evalara göre, tabii kullanılan malzemenin kalitesine göre biraz daha ağır oluyorlar. Mesela buradaki sargı çok şey, bazı kamışların içerisindeki içerisindeki kamışı koruyan şu gövde kısmı çok ince, üzerindeki mantar çok kalın oluyor ve burada çok ciddi bir ağırlık söz konusu oluyor, dengesizlik oluyor. Ama elimde görmüş olduğunuz malzemedeki karbon şey pardon çok özür dilerim, mantar sargısı çok az olduğu için bu dengesizlik yapmıyor. Tabii bu belli bir segmentin üzerindeki ürünleri de geçerli. Mesela şöyle göstereyim. Bakın iki yetmiş boyundaki bir kamış ama şu noktadan şöyle, evet bakın tam bu noktadan tam her şey olduğu için şey yapmıyor ama Denge noktası burası. Bakın görebiliyor musunuz? Bu çok önemli arkadaşlar. Ortalama şu seviyede olmalı. Yani makine yatağından itibaren yaklaşık bir on beş yirmi santim içerisinde bu şey denge olmalı. Burada olursa da iyi değil. Burada olursa da iyi değil. Burada bir dengesizlik hakim demektir. Denge olarak arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi şu şekilde, yani makine yatağından itibaren on beş yirmi santim içerisinde bir denge sağlamanız gerekiyor. Kamışın denge sağlaması gerekiyor. Ama tabii bu kamıştan kamışa değişir. iki yirmi birde, iki kırkta, iki ellide daha farklı olacaktır. Ben iki yetmiş bir kamış için konuşuyorum. Kamışlarda denge olayı çok önemlidir ve bir kamış alacaksanız kombinleyeceğiniz makineyle de birbirine yakın, yani uyumlu olması gerekiyor. Çok hafif bir kamışa çok ağır bir makine bağlarsanız yani yaptığınız spordan zevk almazsınız. Birbirine dengeli olması lazım. Mesela yüz yetmiş gram, yüz elli gram bir kamışa iki yüz elli gram, iki yüz kırk gram bir makina idealdir. Ama üç yüz elli dört yüz gramlık bir makinayı yüz elli gram bir gelen bir kamışa koyarsanız atışta e, o kadar şey sarım hadi neyse de atış anında çok fazla bir şey almazsınız. O yüzden birbirine aşağı yukarı dengeli olması gerekiyor. Elbette bu söylediğimin hepsi arkadaşlar, mesela şöyle yüz elli gram bir kamışa yüz seksen gramlık bir makine çok güzel yakışır. üç binlik, dört binlik bu şeyler de var. Bu hafiflikte makineler de var. Ama fiyatlar ne oluyor? üç lira, yani üç bin lira, dört bin lira, beş bin lira bandına çıkıyor. O yüzden ne kadar ekmek o kadar köfte oluyor arkadaşlar. Çok özür diliyorum ama her şey bütçeyle alakalı. Evet değerli dostlarım, yine e, elimizden geldiği kadar, dilimiz döndüğü kadar bir şeyler anlatmaya çalıştık. Spin kamışları. Şöyle ki e, değerli dostlarım, eğer spin avcılığına yeni başlıyorsanız, yani spin avcılığına yeni başlıyorsanız arkadaşlar, çok üst segment şeylerle başlamayınız. Giriş seviyesindeki belli başlı markaların giriş ve girişin bir tık üstü olan seviyelerdeki şeyler, cihazlar, makineler, kamışlar sizin işinizi görecektir. Çünkü İstanbul'da spin avı yapmak gerçekten çok eziyetlidir. Siz ne kadar kendinize güveniyorsanız güvenin, olay sizde bitmiyor. Aynı İstanbul'un trafiği gibi siz ne kadar iyi şoför olursanız olun arkadaşlar, sizin şoförlüğünüzün İstanbul trafiğinde bir önemi yok. Çünkü her an her yerden birisi çıkabilir. Sizin şoförlüğünüz kadar dikkatiniz de çok önemli. O yüzden yani e, biraz düşük bütçeli şeylerle başlarsanız olur olmadık kazalarda üzülmezsiniz. Çünkü yeri gelecek Sarayburnu gibi kayalık yerde avlanacaksınız. Kamışınızı bir yerlere bırakmak isteyeceksiniz. Üzerinde balık olacak. Balık çırpınacak.
E, işte kamışınızı alıp bir yerlere götürecek, kırılacak, yararlanacak ve içiniz acıyacak. Aynı şey boğaz için de geçerli. Siz atış yaparken başka birisi de atış yapmaya çalışacak. Kamışlarınız havada çarpışacak, şudur budur. Bu tecrübeyi, yani bu dikkate kavuşana kadar, o e, içgüdüsel şeye kavuşana kadar arkadaşlar, giriş ve e, bir tık üstü seviyedeki, çok abartmadan bu tarz kombinlerle başlarsanız üzülmezsiniz ve geliştikçe, kendinizi geliştirdikçe, yeni ürünler aldıkça daha da keyifli olursunuz. Şimdi gider belli bir seviyenin üstünde bir ürün alırsanız arkadaşlar, siz çıtayı hep yüksek tutmak zorunda kalırsınız. Beklentiniz her zaman için çok fazla olur. O yüzden küçük beklentilerle girin. İstanbul'da çıkan balık belli. Yalnız az önce söylemeyi unuttum arkadaşlar. Balığın öyle ki aynı surf casting disiplininde olduğu gibi açıkta olduğu zaman da oluyor. Yani şöyle ki meraya gidiyorsunuz, birileri balık alıyor. Ee, yani yüz kişi var, sadece beş kişi alıyor, altı kişi alıyor. Muhakkak bunlar açıktan alıyorlardır arkadaşlar ve ona göre maket balıkları vardır. Ona göre mesafe atıyorlardır. Hani bazen diyoruz ya işte bu kadar fiyatlı ürünlere falan ihtiyaç var mı? Evet, gerçekten bazen uzak atış için özellikle de atış transfer sistemi olan gaga yapısı güzel yani e, ve kendi boyu da yani şey olarak uygun maket balıklar her zaman için daha avantajlıdır. Yani bazı ürünlerde gerçekten çok ama çok güzel mühendislikler var. E, tabii ilk başlaya, başlayacağınız zamanlarda bu şekilde ürünleri tavsiye etmiyorum. Bu ürünlerin muadilleri var, benzerleri var. Aynı kalıpta uygun fiyatlı olan satılan modeller var. İlerleyen günlerde inşallah bunlara da yer veririz. Bu modellerle başlarsanız balığı da alacaksınız. Çok güzel balıklar tutacaksınız. Eskaza olur ya, inşallah olmaz. Bir başına bir şey geldiği zaman maketinde e, üzülmezsiniz. Ve son olarak arkadaşlar, İstanbul Boğazı'nda avlanıyorsanız sağınızdaki solunuzdaki insanlara her açıdan dikkat ediniz. Hem atış anında onlara zarar vermemek adına, hem kendinize zarar vermemek adına, hem de eşyalarınızı kaptırmamak adına. Ben e, spin balık avı disiplini çok fazla yapmıyorum. dört yıldır yapmıyordum. Bu sene iki üç kere yaptım. Sonra tekrardan ara verdim. Çünkü gece yapılıyor. Çok karanlık ortamlarda, çok kalabalıkta yapılıyor. Çok kötü olaylar yaşanıyor. İşte maket hırsızlıklarıdır, ip kesmelerdir. Yani böyle insanların birbirine hakaret etmeleri, bıçak çekmeleri, yani balık işin içine girdiği zaman işte insanların bütün şekilleri, şemalleri değişiyor. O yüzden bana göre değil, öyle bir ortama girdiğim zaman Mevlam ya o insana verir ya bana verir. O yüzden kaldıramıyorum. Kaldıramadığım ortamda da bir balık için bu tarz insanlarla muhatap olmak istemiyorum. Eğer siz böyle ortamlara girecekseniz lütfen ama lütfen dikkatli olun. Özellikle de E, suya attığınız zaman sağınızdaki solunuzdaki insanların tepkilerine dikkat edin. Onların orada ne amaçla bulunduğunu bilemezsiniz. Herkes balık tutmak için orada bulunmuyor arkadaşlar. Fırsat kollayanlar var. Lütfen bu fırsatçılara meydan vermeyin. Her şey gönlünüzce olsun. İğneniz keskin, tuttuğunuz lüfer olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.